Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black tam çözüm bölüm beşe hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Rota üçten Nacrene şehrine kadar gelmiştik. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Şehri gezmeye başlayabiliriz. Bu evden başlayalım. Geçen bölümün sonunda şehre varmıştık. Fakat gezmek için fırsat bulamamıştık. Bu abla bize bir takas teklif ediyor. Cottonee karşılık Petilil verebilirmiş ama biz bu takasla ilgilenmiyoruz. Umarım aradığın Pokemon'u bulabilirsin ablacığım. Bir sonraki durağımız bu ev. Bu evde bakalım ne var. Oo, iki tane karateci birbirine bakmışlar. Sanırım dövüşe hazırlanıyorlar. Aradan çekilsek iyi olur. İki tane uçan tekme kafamıza isabet etmesin. Ve burada bir abimiz var. Satış yapıyor. Battle itemlar satıyor. Biz de bir tane X atak alalım. Siftah olsun diye X atak kullanıp kullanmayacağımı bilmiyorum. Belki kullanırız. Battle itemlar çok tercih etmiyoruz ama belki bir salon liderinde işe yarayabilir. Ve benim en sevdiğim ev Nacrene şehrindeki bu ev. Çünkü burada bir abla var ve çok kral abla. Bakalım ne diyor. Wow, cool. Pokemon topluyorsun. Tamam, sana yardım edeceğim. Başlangıçta hangi Pokemon aldın? Snivy, Oshawott, Tepig. Başlangıçta hangi Pokemon'u aldığımız hiç önemli değil. Bunlardan istediğimizi seçebiliyoruz. Ben su türünü seçeceğim ve su türünü seçtiğim için de su tipi hareketlerin gücünü arttıran bir item verecek bize, Mystic Water. Bunu aynısını çimen tipi ve ateş tipi için de yapıyor. Ama ben çimen tipini yani Snivy'yi seçmenizi tavsiye etmem. Çünkü çok yakın zamanda zaten Miracle Seed bulacağız. İki tane Miracle, Miracle Seed olmasına gerek yok. Burada bir kafe var. Kafeyle işimiz yok. Ve burası Nacrene şehri, Pokemon Salon lideri Lenora. Aynı zamanda bir arkeolojistmiş. Tabii ki fark etmişsinizdir, Pokemon Black White'da salon liderleri aynı zamanda mekan işletiyorlar. Bir önceki salon hem restoran hem Pokemon salonuydu. Burası da hem müze hem bir Pokemon salonu. Bu arada aldığımız itemi Pokemon'a vermedik. Hadi onu Pokemon'umuza verelim. Böylece su tipi saldırılarımızın gücü artsın. Şimdi müzeye girebiliriz ama karşımıza N çıktı. Sanırım ikinci rozeti bizden önce almış ve bir derdi var ve bunu yine bize anlatıyor. Bakalım N burada neyden bahsediyor? Kimsenin göremediklerini görmek istiyorum. Poketopların içindeki Pokemon'ların ideallerini, bir eğitmenin nasıl olması gerektiğini ve Pokemon'ların mükemmel olduğu geleceği. Aynı şeyleri hissediyor musun? Ee, sanırım evet. Bize başka çare bırakmadı. Pekala. Bence ben ve arkadaşlarım senin de bu geleceği görüp göremeyeceğini test etmeliyiz. Sanırım bu bir savaş daveti. Evet, Emre N'e karşı N'le ikinci savaşımız başlıyor. Bu sefer üç Pokemon'u var. İlk Pokemon'u bir Pidove ve tam on üç level. Bizim ise tabii ki Pokemon'umuz Pompa. Bir de kölemiz var. Pompa'mız da on sekiz level. Ama yeni Razor Shell'imiz ve Mystic Water'ımızla eminim ki bu Pokemon'ları geçmek çok zor olmayacak. Ve Pidove'a tek attık. yüz elli X P bakalım bir sonraki Pokemon'u da su Pokemon'uymuş. Bu sefer ama Mystic Water'da Razor Shell'de işe yaramayacak. Çünkü not very effective olacak. Mecbur normal tip saldırı kullanacağız. Takılı. Bu çok ama çok kötü.
Ee, ilk Pokemon'u uçan türdü. İkinci Pokemon'u su tipi. Eğer bir elektrik tipi Pokemon'umuz olsaydı bu iki türü de çok rahat counterlayabilirdik. Ee, bu savaşları çok rahat alabilirdik. Ama maalesef su türüyle idare edeceğiz mecburen. Ve confused olduk, kendimize zarar verdik ve bir de Growl geldi üstüne. Bu savaş oldukça kötü gidiyor. Bu ufacık bir Pokemon bizi ne hale soktu. Çok ama çok kötü. Şimdi de atağımızı düşürdü. Neyse ki bu sefer kendimize zarar vermedik, saldırdık ama atağımız düştüğü için de bu sefer fainted yapamadık. Evet, bu savaş oldukça kötü gidiyor. Küçücük Pokemon pompayı gerçekten maymun etti. Ama neyse ki onu fainted edebildik. Pokemon değiştirip Pokemon'umun durumunu mükemmel hale getirebilirim. Ee, onu değiştirdiğim zaman geri döndüğünde üstündeki etkilerin hiçbiri kalmayacak. Ama run kaybetmek istemiyorum. Ve bir sonraki Pokemon'u bir de Timburr'muş. Dövüş tipi Pokemon bile bulmuş. Ee, bir önceki karşılaştığımız N ile şimdiki N arasında dünyalar kadar fark var. Takımı tamamen değişmiş, Pokemon'ların sayısı artmış, levelleri yükselmiş. Bir low kick geldi. Tamam, hiç önemli değil. Bu saldırıyla Timburr'un işini bitireceğiz ve maçı kazanmış olacağız. Sanırım N söylediklerimize ikna oldu. Bu arada N'in Pokemon'ları X P vermiyor. yüz elli X P çok az. bin üç yüz Pokemon'ları aldık. Rival'ların starter Pokemon'ları X P vermiyor. N'in bütün Pokemon'ları X P vermiyor. E bize X P'yi kim verecek? Bakalım N ne söylüyor? Şu an benim arkadaşlarım bütün Pokemon'ları kurtarmak için yeterince güçlü değil. Hmm. Dünyayı değiştirmek için gereken denklemi çözemiyor olabilirim. Ama güce ihtiyacım var. Herkesin bana katılmasını sağlayacak güce. Ve ihtiyacım olan gücün ne olduğunu biliyorum. Zekrom, efsanevi Pokemon. Unova bölgesinin yaratıcısı, kahraman Pokemon. Şimdi kahramansı olma sırası bende. Dedi ve gitti. Yine gizemli konuştu ama anladığım kadarıyla bir efsanevi Pokemon avına çıkıyor N. Umarım başarabilirsin. Oyunun bu seviyesinde oldukça zor olsa gerek. Ve burada müzede kocaman bir ejder tipi Pokemon'un iskeletini görüyorum ben. Ve bu abimiz bizi müzeyi gezdirecekmiş. Ben olsam buna Dragonite derdim. Ama Dragonite olup olmadığını da bilmiyoruz tabii ki şimdilik. Bu iskelet ejder tipi bir Pokemon'un iskeleti. Ve teoriye göre dünyanın etrafında uçarken bir kaza geçirmiş ve bir fosile dönüşmüş. Dünyanın etrafında uçarken nasıl bir kaza geçirmiş olabilir ki? Başka bir Pokemon'a mı çarpmış havadayken bilmiyorum ama başına iyi şeyler gelmemiş. Bu taş inanılmaz. O bir meteorit. İçinde hmm, uzaydan bir takım enerji barındırıyor. Ha, bu mu? Bu sıralar eski bir taş. Ama oldukça güzel görünüyor. Evet, bence de. Müzenin en başında bence bu taş olmalı. O taş başka taş. Ve buranın ilerisinde Pokemon salonu var.
Ve salonun sonunda oldukça güçlü bir salon lideri bekliyor. Bu arada salon lideri Lenora benim karım olur. Ha ha ha. Pekala. Karını gördüğümde selamını iletirim. İçeri girdik ve bir abimiz var. Aksakallı abimiz yine bize yardımcı olacak. Ve her zaman gibi Fresh Water'ı verecek. Peki salon hakkında bize bilgi verecek misin? Buradaki bütün eğitmenler normal tip Pokemon'lar kullanır ve senin ve benim aramda kalsın. Normal tip Pokemon'lar dövüş tipi Pokemon'lara karşı zayıftırlar ve etrafta e, dövüş tiplerini bulabileceğin Pinwheel Ormanı var. Pekala, Pinwheel Ormanı'na gidersek dövüş tipi Pokemon bulabiliriz ve bu salonu geçebiliriz demek ki. O zaman biz de öyle yapalım. Gidelim oradan bir dövüş tipi Pokemon kapalım. Ama Pinwheel Ormanı nerede? Zaten şehre doğudan geldik. Batıya doğru gitmemiz gerekiyor. Bunu görmek için tek yapmamız gereken zaten Town Map'e bakmak ve Pinwheel Ormanı'na geldik. Selam ablacığım. O bize Rock Smash verdi. Harika. Ve bu oyunda Rock Smash bir technical machine'miş. Hidden Move değil. Açıkçası ben bunu sevdim, sevindim. Çünkü Rock Smash sevdiğim Hidden Move'lardan biri değildi. Onu Rock Smash yapmaları benim hoşuma gitti. Rock Smash dövüş tipi bir hareket ve normal tip Pokemon'lara karşı süper etkili. Aynı salon lideri Lenora'nın kullandıkları gibi. Evet, mantıklı. Rock Smash'i Pokemon'umuza öğretebiliriz ve salonu counterlayabiliriz. Ama bu hiç kolay olmayacaktır. Onun dışında e, dövüş tipi Pokemon yakalamadan da salonu counterlamak tabii ki mümkün. Su tipi saldırılarla onu yenebiliriz. Aynı zamanda yirmi yedi leveldi sanırım. yirmi yedi level olduğumuzda Pokemon'umuz dövüş tipi saldırı da öğreniyor. O şekilde de counterlayabiliriz. Ee, onun dışında Rock Smash öğretip de counterlayabiliriz. Bunların hepsi mümkün ama bunların en etkilisi tabii ki e, ne olacaktır? Dövüş tipi Pokemon olacaktır. Hem not very effective yiyeceğiz normal tip saldırılardan, hem süper efektif vuracağız, hem de e, eğer güzel bir Pokemon yakalarsak statları ve gücü harika olacaktır. Bu hemşireyle konuştuk. Hemşire Joe'yu tanıyor mu diye merak ettim ama sanırım bizi bir dövüşe çağırıyor. Savaş başlasın. Ve onu yenmekle kalmadık. Aynı zamanda H P'lerimizi de burada doldurmuş olduk. Tamam, buradaki itemi zaten almıştım. Artık ormanda ilerleyebiliriz. Aynı zamanda Pokemon'uma da Rock Smash'i öğretmek istiyorum. Pompa'nın Rock Smash'e ihtiyacı olabilir. Her zaman karşısına e, normal tip Pokemon'lar çıkabilir. Eğer öyle bir şey olursa Rock Smash'te onlardan hızlıca kurtulabiliriz.
Repel bastık, Rock Smash öğrettik ve ormanda ilerliyoruz. Ormandaki her eğitmenle savaşmaya gerek yok. Bir Great Ball bulduk. Ve burada bir eğitmen daha var. Hep buraya bakacak mısın? Hayır, hep bakmayacakmış. Ve bir item bulduk. O itemde bir antidot. Ve burada koyu renkli uzun çimenler var. Burada aynı anda iki Pokemon çıkabiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Hemen bir repel basalım. Repelimiz yok. Eğer dövüş tipi Pokemon arayacaksak burada arayabiliriz. Ne de olsa aynı anda karşımıza iki Pokemon çıkıyor. Yani aradığımız Pokemon'u bulmak burada çok daha kolay olacaktır. Tabii ki iki Pokemon'un çıkmasında bazı riskleri var. Pokemon'u yakalamak çok daha zor olabilir. Özellikle bu seviyelerde. Çünkü bizim bir tane güçlü Pokemon'umuz var. İki Pokemon'la aynı anda karşılaşırsak Pokemon'larımız fainted bile olabilir. Çünkü bize hiç acımayacaklardır. Burada bir eğitmen var. Onunla savaşacağız. Savaş başlasın. Üst kata çıktık ve burada bir tane dövüşçü gördük. Hatta bir tane daha dövüşçü gördük. İki tane dövüşçü ve tabii ki dövüş tipi Pokemon'lar kullanıyor. Bu ikisiyle de savaşacağım. X P toplamak için savaşlar başlasın. Ve böylece iki eğitmeni de yenmiş olduk. Yolun sonunda bir item tabii ki bizi bekliyor. Bir netball. Şimdi sıra geldi takımımıza bir dövüş tipi Pokemon katmaya. Burada dövüş tipi Pokemon'lar var ama benim aradığım Pokemon'un çıkma ihtimali yüzde on. O yüzden çıkması biraz vakit alabilir. Aynı zamanda olabildiğince yüksek level olanından arayacağım. on iki levelde on yedi level arasında çıkıyor. on iki level bulmak istemediğim için de bulması biraz uzun sürebilir. O yüzden Pokemon'u bulduğumda görüşmek üzere.
Evet, sonunda aradığım Pokemon'u buldum. Aradığım Pokemon Sawk'tı ve tam on beş level bulabildim onu. on altı on yedi level aramayacağım çünkü bu Pokemon'u görene kadar yirmi tane Pokemon'u geçmek zorunda kaldım. Belki Sawk yirmi birinci Pokemon falan. O yüzden bir yirmi Pokemon daha görmek istemediğim için on altı ya da on yedi level aramayacağım kesinlikle. Onun dışında Sawk'ı neden takımıma katıyorum ondan bahsetmek istiyorum. Sawk öncelikle bir dövüş tipi Pokemon'u ve benim dövüş tipi Pokemon'uma ihtiyacım var ikinci salonu geçmek için, yenmek için. Ama Sawk dışında başka dövüş tipi Pokemon'lar da var burada. Neden bunu takımıma katıyorum derseniz ilk nedeni statları. Sawk'ın hızı hiç fena değil. Burada Timburr da bulabiliyoruz. Ama Timburr'un hızıyla Sawk'ın hızı arasında dağlar kadar fark var. Ve Sawk'ın fiziksel atağı da her dövüş tipi Pokemon'da olduğu gibi oldukça yüksek ve biz burada fiziksel atağa önem veriyoruz. Dövüş tipi Pokemon olduğu için dövüş tipi saldırılar hep fizikseldir. Onun dışında Sawk evrim geçirmiyor. bir levelde, yüz levelde de aynı Sawk. Sawk hiç evrimi falan yok. Ama Timburr ve bazı diğer dövüş tipi Pokemon'lar evrim geçiriyorlar. Ve onların güçlü olduğu zamanlar evrimlerini tamamladıkları zamanlar oluyor. O da otuz level ve sonrasında oluyor. Ama Sawk bu levelde de on beş levelde de oldukça güçlü. Zaten savaşlar sırasında da kesinlikle bunu fark edeceksiniz. Şimdi onu yakalamaya başlayabiliriz. Ben zaten H P'sini azalttım. Tek yapmam gereken şimdi bundan sonra top atmak. Ve ben gece oynuyorum oyunu. O yüzden Dusk Ball atıyorum. Umarım tek Poke topunda yakalayabiliriz. Çünkü çok fazla vuruyor. Pokemon'un H P'sini bayağı düşürdü az önce. Siz göremediniz ve tek Poke topunda onu yakalayabildik. Aramıza hoş geldin Sawk. Peki sana ne isim versek? He, senin için bir isim düşünmedim açıkçası. Bir karateci ile alakalı ne isim verebiliriz bilmiyorum. Sana, e, Chen adını verelim ya. Jackie Chan'den gelsin. Chen. Bence sana yakışacak. Bir de bu Pokemon'ları kim giydirmiş bilmiyorum. Vahşi doğada bu kara kuşağı vesaire nereden bulmuşlar acaba? Şimdi buradan geçmeden önce hadi bir repel basalım. Ve artık Pinwheel ormanını terk edebiliriz. Doğruca salon liderinin yanına gidiyoruz onu yenmeye. Artık dövüş tipi Pokemon'umuz var ama buradaki eğitmenleri yine atlatmamız gerekiyor. Onlarla savaşmayacağım. Ve burada hemşiremiz bekliyor bizim Pokemon'larımızın H P'lerini doldurmak için. Teşekkür ederim. Aa, bu yüzden hemşire Joy'u göremeyeceğiz ama çok ama çok üzüldüm. Eminim ki az önceki hemşire hemşire Joy'a en azından bizim adımıza bir selam yollar. Nacrene şehrine geri döndük ve müzeye şimdiden vardık. Hareket hızımız çok yüksek, o yüzden şehirleri geçmek çok ama çok kolay oluyor. Artık dövüş tipi Pokemon'umuzu sıralamanın başına koyabiliriz. Chen'i.
Ve ona tabii ki bir item vereceğiz. Ona berry vermek istiyorum. Bol miktarda berimiz var. Berry'leri harcayalım. Oran berry vereceğim. Uyutmayla alakalı bir sıkıntı olmayacaktır herhalde. O yüzden Chesto berry vermeme gerek yok. Oran berry benim işime yarayacaktır burada. Ve burada bir savaş bizi bekliyor. İlk savaşımız başlasın. Chen oldukça güçlü, ilk Pokemon'a tek attı. Ve burada ufak bir bulmaca var. Ee, evet. Güzel bir bulmaca. Aslında oldukça kolay ama sadece bütün yazıları okumamız ve anlamamız gerekiyor. Anladığımız zaman her şey çok kolay oluyor. Mesela şu kitaplıktan başlayalım. Kitabı okuyalım. Çocuk kitabıymış. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Pokemon diyor. Bu kitabı okumak ister misin? Tabii ki. Ve kitabı okurken arasında bir ipucu buluyoruz. Ve ipucunda bakalım ne yazıyor. Pokemon eğitmenleri, ben salon lideri Lenora. Kütüphanede dört tane ipucu sakladım ve her biri bir tane soruya sahip. Bu soruları çözüp beni bulabilir misiniz? Şimdi bu benim ilk sorum. Bu salonda karşılaştığın ilk Pokemon hangisiydi? İpucu orta raftaki kitaplıklarda. Ee, az önce bir Patrat yendik. Sanırım Patrat'ten bahsediyor ve ipucu burada bir yerdeymiş. Yani bu kitaplardan birinde ipucu olması gerekiyor. Bundan başlayalım. Bu kitap bir Pokemon hakkındaymış ve Patrat'in biyolojisiyle <laughs> alakalıymış. Tamam, adı Patrat'in biyolojisiymiş. Bunu okumak ister misin? Kesinlikle doğru kitap bu. Biz de az önce zaten Patrat'i söylemiştik ilk Pokemon olarak. Ee, bu kitabı okurken bir ipucu buluyoruz ve ipucu sayesinde de ikinci soruya erişiyoruz. İkinci soruda diyor ki Ee, içinde alevler yanar ve dışarıya duman verir hareket ederken. Bu kitap hangisi? Belki o kitabı biri okuyordur diyor. Tamam, kitap okuyanlardan biri olsa gerek. İki kişi var kitap okuyan. Bundan başlayalım. Selam. Hmm, görüyorum bir kitap arıyorsun. Demek kitapta böyle söylüyordu ipucunda. Benim okuduğum kitap Lokomotifin e, İnşası adındaki kitap diyor. Tamam, lokomotif aslında bizim ipucumuza uyuyor. İçinde alevler yanıyor, dışarı duman veriyor hareket ederken. Tam olarak lokomotiften bahsediyor. Bence doğru cevap bu. Tabii ki doğru cevap buysa eğer ablamız bizi savaşa çağıracak. Ve Pokemon Battle diyor. Tamam. Salondaki ikinci savaşımız başlıyor.
Ablamızı yendiğimize göre artık kenara çekilebilir. Biz de e, bu kitabı okuyabilirmişiz. Kitap genel çalışmalar hakkında. Hayır, kitap tabii ki lokomotifin inşası hakkında, kitaplık genel çalışmalar hakkında. Bunu okuyoruz ve içinden ne çıkıyor ipucu? Soru diyor ki bir potun içinde eğer onu ısıtırsan çok lezzetli olur. Bu kitap ne? Girişe yakın bir yerde olduğunu söylüyor ikinci bir ipucu olarak. Girişe yakın bir yerde. Tamam, zaten soldakini okuduk, sağdaki kaldı. Hadi şimdi sağdakini okuyalım. Çocukların kitabı. Pokemonlar için şekerler. Okuyalım bakalım. Evet, bir potun içinde berileri ısıtırsak çok tatlı olur, pofinleri yaparız diyor. Sanırım doğru kitap bu ve içindeki ipucunu bulduk. Ve diyor ki bu kitaplıktan iki geri ilerle, bir sola, düz git, sonra sağa dön diyor. Sanırım geri git, ilerle, sağa dön. Buradan mı bahsediyorsun? Eğer doğru yer burasıysa savaş başlayacak demektir. Eğer beni yenersen salon liderine meydan okuyabilir misin diyor. Tabii ki. Tamam. Doğru yer burası ve savaşmak zorundayız. Salondaki üçüncü savaşımız başlıyor. Savaşı yendiğimiz için ablamız kenara çekiliyor. Biz de böylece son Pokemon'u, son kitabı okuyabiliyoruz. Ve bu kitapta Tepig'in biyolojisiymiş. Okuyalım bakalım ne olacak. Bir tebrik mesajı geldi ve klik sesini duyduk. Bu kitabı okuduğumuz için buradaki sistem çalıştı ve kütüphane, daha doğrusu kitaplık kaymaya başladı. Aşağı doğru açılan merdivenler çıktı ortaya. Biz de oradan giriyoruz ki salon lideriyle karşılaşalım. Ama ondan önce Pokemon'umuzun durumuna bir bakalım. Bir ihtiyacı var mı? Pot falan basmak gerekiyor mu?
Hiç hasar aldı mı emin değilim. Hayır, hiç hasar almamış. Double kick'i de var. Bence bu şekilde savaşabiliriz. Hiç problem yok diye umuyorum. Selam. Hoş geldin. Ben Nacrene Müzesi'nin direktörüyüm. Ve aynı zamanda salon lideriyim. Lenora. O zaman mücadeleci. Senin nasıl savaştığını ve Pokemon'ları nasıl sevgiyle büyüttüğünü araştıracağım. Pekala, Emre Lenora'ya karşı ikinci salon lideriyle ikinci rozet için savaşımız başlıyor. Bakalım rozeti alabilecek miyiz? Bizim tek Pokemon'umuz var buraya hazırladığımız. Umarım taktiğimiz başarılı olabilir. İlk Pokemon'u tabii ki Herdier olacak. on sekiz level, bizim ise Chen'imiz on yedi level. Ve ben yine double kick ile saldıracağım. Halbuki bir önceki savaşta low sweep saldırısını da öğrendik. altmış atak power'lı bir dövüş tipi hareket. Ama ben double kick'i tercih ediyorum. Çünkü double kick iki hamlede vuruyor. otuz otuz altmış şeklinde vuruyor. Ama şöyle bir güzel yanı var. Her bir saldırının, her hamlenin bir kritik vurma olasılığı var. Bence o kritik vurma olasılığına yatırım yapıyorum aslında. Umarım başarılı oluruz. Defansımızı düşürdü ama hiç umurumda değil. Saldırmaya devam. En iyi savunma ne de olsa saldırıdır. Tekmelerden biri yine kritik vurdu. Harika. Umarım bir sonraki saldırımızda da tekmelerden biri kritik vurur. Kritik vurursak kesinlikle top rakibimizi fainted yapabiliriz. Atağımız üç arttı. Diğer statlarımız bir arttı. Hiç fena değil. Ve bir sonraki Pokemon'u Watchog'muş. Pokemon değiştirmeyeceğim. Yine double kick'le devam. Karşımızda ne kadar özgüvenli duruyor değil mi? Tam yirmi level. Chen bunu yendikten sonra güzel X P alacaktır. Hipnoz mu? Hipnoz saldırısını beklemiyordum. Şimdi bir de Pokemon'u ayıltmakla uğraşacağız. Çok ama çok kötü. Ee, umarım Awakening'imiz vardı. Ben var diye hatırlıyorum ama iki tane varmış, harika. İki defa Pokemon'u ayıltabiliriz. Ama bu ayıltmak bize bir rounda mal oldu. O roundda da Watchog Leer saldırısını kullandı. Bizim defansımızı düşürüyor. Umarım tek yemeyiz. Bu sefer saldırmayı seçti. Bakalım ne kadar vuracak. Neredeyse tek atıyordu. Üzerimizdeki Oran Berry çalıştı. Ama Oran Berry'nin verdiği H P hiç yeterli değil. Hadi kritik vur. Hayır, kritik vurmaya yetmedi. En azından rakibimize pot bastırmayacağız ama. İlk saldırıyı o yapacak. Geçen seferki vurursa kesinlikle fainted yapacaktır. Biraz taktik yapalım. Pompayı sağa sokalım. Chen'in çünkü defansı çok düştü. İki Pokemon da birer kere defansını düşürdü. Şöyle bir Pokemon'u çıkartıp sokalım. Ee, bir kendine gelsin. O sırada da pompa tanklayabilirse eğer pot basalım. Evet, pompa tanklayabiliyor, sıkıntı yok. O yüzden Pokemon'uma pot basabilirim. Süper pot mu? Evet, süper pot anca dolduruyor.
Bir saldırı daha geliyor. Kritik gelirse fainted olacak. Kritik gelmedi. Pompanın durumu iyi. Artık Pokemon'umu çenemi sahaya sokabilirim. Hızın ne kadar önemli olduğunu böyle yerlerde anlayabiliyoruz. Bu çok bizden çok daha hızlı olduğu için, leveli de yüksek olduğu için ilk hamleyi o yapıyor. O yaptığı için de sürekli avantajı elinde tutuyor. Bite saldırısı geldi. Çok ama çok güzel. Bu sayede biz artık rakibimizi fainted edebiliriz. Ne de olsa fainted olmayacağız. Aradaki damage farkına baksanıza, bir önceki seferde neredeyse fainted ediyordu tek seferde. Şimdi H P'miz biraz az olmasına rağmen anca yarıya kadar getirebildi. Bunun nedeni tamamen önceki roundlarda Pokemon'umuzun defansını düşürmesi. Böylece iki Pokemon'u yendik. iki bin dört yüz Pokemon arası aldık. Benim dövüş şeklim bir harikaymış. Ve Basic Badge'i almaya layıkmışız. Böylece ikinci rozetimizi almış olduk salon lideri Lenora'dan. sekizde iki hiç fena değil. İyi gidiyoruz. Artık otuz level'e kadar bütün Pokemon'lar bize sorgusuz sualsiz itaat edecekler. Ve tabii ki bir ödül aldık. T M altmış yedi. Güzel normal tip bir saldırı olsa gerek bu. Hayatım. Çabuk acele et. Team Plasma kemikleri çalacaklarını söylüyorlar. Ne neler oluyor? Emre sen de gel dedi ve basıp gittiler. Ama ben azıcık şurada oyalanmak, T M'me bakmak istiyorum. Daha sonra yanınıza katılacağım. Evet, bize bunu verdi. Normal tip yetmiş atak power'lı, yüz accuracy'lik, beş P P'lik bir saldırı. Pokemon'larından birini öğretmek istemiyorum. Ve saldırının özelliği de çok enteresan. Eğer, e, takım arkadaşlarınızdan biri bir önceki round, e, fainted olduysa bunun damage'i artıyormuş. O yüzden bize aslında fazla vurmuş. Neredeyse tek atacakmış. Çok ama çok kötü. Bu saldırıya dikkat etmek gerekiyor. Ve böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.